Merhaba arkadaşlar. Bugün bisiklet oyunumuzun ikinci bölümünde sizlerle beraberiz. Hemen başlayalım oyunumuza. Evet, gidiyoruz. Takla atamadım. Denedim ama olmadı. Buradan güzel bir takla. Şöyle bir dönüş derken taşa takıldım. Güzel bir hareketlerle ilerliyor. Bayağı hızlı dönüyorum. Evet, bu sefer güzel bir dönüş oldu. Buraya çıkarız inşallah. Ah, kaza. Olamadı. Evet, ters ters gitmeyi denedim. Bu da olmadı. Şimdi gidiyorum. Evet, başarılı bir iniş. Döndüm. Gidiyorum ve gittik. Tam elli iki binde kaldım. Arkadaşlar. Şimdi gayet iyi bir şekilde gidiyorum. Olmadı. Ah, olmadı. Yine devam edelim. Toparlayabiliriz belki. Ve güzel bir dönüş. on dokuz bin. Gene bir dönüş. Evet, on üç bin. Ve bu sefer iyi gideceğiz sanırım. Ama olmadı. Tünelimizde takıldık. Gayet güzel gidiyoruz. Güzel bir takla daha denedim. Ancak bu da başarısız. Neyse, otuz dört binde gidiyoruz arkadaşlar. Son yerlerde biraz belki şey yaparsak puanı yetmiş değil de altmışa falan çıkarabiliriz. Ama bu da olmadı. Başarısız bir şey oldu bu. Sanırım biraz kötü. Evet, otuz dokuz bin gayet kötü bir sonuç. Kendime yuh diyorum, yani bad. Ve güzel, on altı bin gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Ve güzel bir dönüş. Ah, olmadı. Ama bu oyunun hatası sanırım. Öyle bu dönerken ben de dönüyorum. Niye bilmiyorum ama yani biraz saçma geldi bana. Evet arkadaşlar, bu sefer elli dört binde kalabildik. Tekrar oynayalım. Bisiklet oyunumuz gayet eğlenceli. Dönüş yaptım. İyi bir dönüş. Gene bir dönüş derken taşa takıldık. Neyse, devam edelim. Şöyle, evet. Tam bir dönüş şekli. Evet ve bravo diyorum kendime. altmış bine ulaştım.
Ve on dokuz bin yetmiş dokuz bin arkadaşlar. Gene bir dönüş. Bravo. yüz binin üstüne çıkarız inşallah bu sefer. Ama olmadı. doksan dört binde kalıverdik. Tekrar deneyelim arkadaşlar. Ve son kez olsun. Gayet eğlenceli bir oyun. Tavsiye ederim. Zaten açıklama bölümüne oyunun ismini yazacağım. Google Play Store'dan bulabilirsiniz. Arkadaşlar tekrar hatırlatayım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videolarımızın devamı gelecek. Ee, bu arada çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Diyoruz. Bravo. yirmi iki bin elli dört bindeyim şu an. Evet, on beş bin daha. Şöyle bir dönüş. Ve kendime bravo diyorum. Bu sefer yüz on sekiz binde tamamladık arkadaşlar. Yüzün üstüne geldiğimde bırakacaktık. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.